Yaklaşık 40 yıldır okulumuzun çatısını mesken tutan kadim dostlarımız leylekler yine yuvalarına teşrif ettiler. Bu yıl önceki yıllara göre yaklaşık bir 10 gün gecikmeyle geldiler. Bunu da şeye bağlıyorum ben. Bu yıl havaların soğuk gitmesine bağlıyorum. Tekrar geldiler. Burada yuvalarındalar. Mutluyuz. Öğrencilerimiz mutlu, mahallelerimiz mutlu. Onları çok uzun süreden beri takip ediyorlar. Baharın gelmesiyle birlikte gözleri sürekli okulumuzun çatısında oluyor. Hatta bu yıl komşularımız bize dakikasıyla söylediler. Havalar soğuduğu için bir ara kayboldular. Tekrar buradalar. İki leylek geliyor. Ayrılırken de 5 ya da 6 leylek olarak gidiyorlar. Öğrenciler bize leyleklerle ilgili çok soru sorduğu için biz de araştırıyoruz, öğreniyoruz. Geçmişte devletimiz leyleklerimizin yuvasını yeniledi. Binamız yıkılıp yeniden yapıldığı zaman, bundan yaklaşık 6-7 yıl önce leyleklerin yuvası daha alçak olan ortaokul binamızın üzerine alınmıştı. Bina yapıldıktan sonra biz o yuva risk oluşturduğu için valiliğimize bildirmiştik. Onlar da sağ olsunlar bir platform kurarak, vinç kiralayarak leyleklerin yuvasını yeni yerlerine, şu andaki bulundukları yerlerine taşıdılar.